Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ee, bu YouTube kanalımı yeni e, şey oluşturduğum için bu anlamda değişik e, videolar çekiyorum. Bu anlamda bana destek olursanız, abone olursanız beni çok memnun edersiniz ve hayallerime bir nebze daha yakınlaşmış olurum. Eğer bu videoyu beğenirseniz, hoşunuza giderse like atmayı unutmayın ve e, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdi bu videoda e, sigarayı nasıl bıraktım, onun e, videosunu çekeceğiz. Şimdi öncelikle ben on bir sene e, sigara içtim. Gençlik döneminde ve gençlikten sonra otuzlu yaşlara giden yolda. E, sigaraya o kadar çok bağımlıydım ki yani sabah aç karnına yataktan kalkar kalkmaz sigara içiyordum ve sigarayı bırakmak e, dünyanın en zor işi olsa gerek diye düşünüyordum. Sigarayı bırakmak hiç istemiyordum. Ama son zamanlarda çok istemeye başladım. Artık bana zarar vermeye başladığını hissettikten sonra, gerçi biraz da yapı gereği bağımlılığı sevmiyorum. Son e, otuzlu yaşlara girdikten sonra bağımlı olmayı, bir tarafa ait olmayı sevmiyorum. Bir şeye müptela olmayı sevmiyorum. Yine e, yine videolar çekeceğim. Alkolü bıraktım. Esrar bağımlılığı vardı. Onu bıraktım. E, hepsini tek tek bıraktım. E, nasıl bıraktığımı da e, sizlere tek tek açıklayacağım. Dediğim gibi on bir sene sigara içtikten sonra artık otuz beşli yaşlara geldiğim zaman e, vücudu bayağı tahrip ettiğini ve beni içten çökerttiğini anladım. Sinsi bir düşman gibiydi. Sigarayı bırakmak belki de hayatımda başardığım en büyük mücadele olarak tanımlıyorum. E, ve kendimle gurur duydum. Kendime güvenim geldi. Emin olun siz de bu sigarayla savaştıktan sonra, e, inatlaşıp bıraktıktan sonra e, dibe düşen özgüveniniz tazelenecek ve dip e, tavan yapacak pardon. Ben toplamda dediğim gibi on on iki yıl e, sigara içtim. Alkol içtiğim zamanlarda e, bu bir buçuk pakete çıkıyordu. E, bayağı bir alkol içtiğim zamanlarda sigara tüketimim oluyordu. Karı koca gibiydi yani. E, ilk önce sigarayı bırakmalıydım. Kendimle karar verdim. E, yani bir şekilde başladım. E, sinirlenince, sevinçli bir anda, arkadaşlarla sohbette, boş kaldığımda, yemekten önce, yemekten sonra, sabah ilk kalktığımda, kısacası her anımda sarılacağım bir sevgilim gibiydi, dostum gibiydi. Yalnızlığımı, arkadaşlığımı, arkadaşımla perçinleştirecek bir e, dost gibiydi.
E, ve bana içten güç veriyordu sigara. E, sigarayı bırakmak yani çok zordu. Çevremde çoğu insan içiyordu. E, ve bırakmak gibi bir düşünceleri yoktu. Ama ben de bu e, şeyden, müptela olan bu zararlı alışkanlıktan kurtulmayı çok istiyordum. yirmili yaşlarda başlamıştım ben ilk sigaraya. E, yirmili yaşlarda hiçbir şey anlamıyorsun genç olduğun için. E, dediğim gibi otuzlu yaşlara geldiğimde bende bir değişiklik olduğunu, beni etkilediğini, sağlığımı az da olsa etkilediğini anlamaya başladım. Ve girişimlere başladım. Araştırmalar yaptım, okumalar yaptım. Tabii bu arada önceden bir iki defa daha sigarayı bırakmak istedim ama başarılı olamadım. En fazla on on iki gün, e, kalmıştım. E, o zamanlarda araştırdığımda yirmi bir gün kuralı vardı. yirmi bir gün sigara içmediğiniz zaman o ya da herhangi bir alışkanlığı yirmi bir gün yaptığınız zaman düzenli bir şekilde o vücuda alışkanlık kazandırıyor. Yani normalmiş gibi algılıyor. Ee, ve beyni alıştırmak lazım. Ee, belirli bir bilimsel olarak da tavsiye edilmiş bu yirmi bir kuralı. Tavsiye ederim. Sigaranın iki türlü bağımlılığı vardı. Birisi psikolojik, birisi de fiziksel bağımlılık. Ee, ben kafada bitirmek önemli. Evet, herkesin söylediği gibi. Ben psikolojik ve fiziksel bağımlılık için mücadele edeceğime inanıyordum ve kendime de güveniyordum. İlk önce eczaneden, e, nikotinel di, e, bir sakız vardı. Onu aldım. Bu vücuttaki nikotin yoksunluğunu, e, şey yapıyordu, veriyordu. Nikotin olarak veriyordu. Ve, e, canım çektiğinde patlıcan yiyordum. Her sevmesem de patlıcanların nikotin var. Her sigara içtiğimde, e, bu nikotin sakızı çok işime yarıyordu. Ve, e, su içiyordum mesela. Su içmek de çok önemli. Ve mesela şimdi bir ortamda sigara içeceksiniz. Hemen o ortamı bırakmanız gerekiyor. Yani bu ortamdan hemen uzaklaşıp bir iki tur atın. Su içmek çok önemli dediğim gibi. Meyve, sebze ve kuru yemişleri yedim abartmadan. Ama bunun sonucunda kuru yemişe de biraz böyle müptela olmaya başladım. Yani her sigara içtiğimde su ve mü-, kuru yemiş gibi şeyler yediğim zaman, e, kilo alacağımı biliyordum. Ama olsun, önemli olan sigarayı bırakmaktı. E, psikolojik olarak da olsa bunlar beni etkiledi. Nefes egzersizleri yaptım. Evet, nefes egzersizleri yaptık. E, huysuzluk, sinirlilik hallerimden, ortamdan uzaklaştım. E, o dönemde abdest aldım. Evet, abdest aldım. Namaz kılmaya başladım. E, bunun da bir etkisi var.
Ya bir de not tutuş düşmeniz gerekiyor. Yani not defteri şey yapıp sigarayı neden bırakacağım, neden bırakmayacağım? Mesela ben bir not defteri şey yapmıştım, tutmuştum. E, neden sigarayı bırakacağım diye. Aylık sigara, sigaraya verdiğim parayı hesap ediyorum. Tasarruf etme yolları arıyordum mesela. Her ay verdiğim toplam parayla iki üç e, şeyde e, biriktirdiğim parayla mesela kendime ödül aldım. O zamanlarda mesela ağzımda af çıkmıyordu. E, bunda etkiliydi. Bayağı bir bağımlılığı vardı bende. Yani vücuda abdest aldığım zaman değen su beni rahatlatıyordu o zamanlarda. Sinirli olduğum zamanlarda, sigarayı bıraktığım zaman asabi oluyordum, sinirli oluyordum. Yani biraz da Allah'ın takdiri ilahisi olsa gerek. E, yani beni rahatlatıyordu. Her sigara içtiğimde e, dediğim gibi o sakızı çiğnerdim. E, yürümeye başlardım. Olduğum ortamdan uzaklaşırdım. Daha önceden de sigarayı bırakmalarımda tekrar başladığımda oradaki nedeni bulup yine aynı hataya düşmemek için e, inatlaştım. Mesela daha öncekinde on dört on beş gün bıraktım. Bu sefer yirmiyi denedim. yirmiyi bırak, yirmiyi geçtikten sonra hadi tam bir ay içmeyeceğim. Bir ay içmedikten sonra hadi kırk gün, kırk beş gün derken inatlaştım. iki aya tamamladım. Böyle böyle inatlaştım. Hedef olarak dayanabileceğim kadar dayanabilecektim. Yani üç beş amacım ilk hedefte üç beş günü geçmekti. Bunu geçtikten sonra zaman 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 hedeflerimi artırdım. Ve bir baktım altı yedi ay içmedim ve dedim ki evet artık bırakacağım. Bu kadar yük şey yaptım. İnatlaştım. Daha artık başlamanın anlamsız olacağını düşünüyordum. Ee, başka ne diyebilirim? Mesela kendime ve beynime hadi dayan, biraz daha dayan telkinlerde bulundum. Yani bir de İslami literatürde de geçiyor benim bildiğim. kırk gün e, bir alışkanlık için çok çok önemli. Önümde sigarayı bırakma safhalarını tek tek geçtikten sonra bu bana içsel olarak bir rahatlık veriyordu. Sigarayı başkaları nasıl bırakmış onların videolarını izliyordum. Ve beynime işliyordum yavaş yavaş. O, yani dediğim gibi okumalar yapıyordum. Ve onların sigaraya bıraktıktan sonra başladığındaki o hatalara düşmemek için kendimi adapte ediyordum. Kendimi şartlandırıyordum. Yani bu eziyetli günlerin hep o olmaması için bayağı bir mücadele verdim. Ee, yani sigarayı bırakmak e, nedenlerimin arasında Sağlık birinci neden. İkincisi de para biriktirme. Para biriktirip para biriktirdikten sonra, yani sigaraya verdiğim parayla daha büyük hayallerime ulaşma altyapısını oluşturuyordum. Yani yavaş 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 e, kendime olan güvenim geldikçe e, ve spor çok önemli. Açık havada yürüyüş çok önemli. Başka ne diyebilirim? Sabahları kalktığımda sigarasız geçmek, sigarasız bir günü geçirmek benim için çok zordu. Yani kendimi ona zor adapte ediyordum. Yani bu illetten göz alma, e, ayrılmak için her şeyi mübah kıldım yani. Başka ne diyebilirim? Yani mesela sigarayı bıraktıktan sonra ağzımda çok af çıktı. Kilo almaya başladım. E, bunları, evet bunları bir nebze kendimde sindiriyordum ama önemli olan sigarayı bırakmaktı. Mesela e, sigarayı bırakmak için size tavsiyem, e, ilk önce kafada bitirin. Karar verdin. Karar verdikten sonra o tarihi bir not defterine düşün. Ve ben mesela diğerleri gibi kızarak sigarayı bir anda bırakmadım. Son sigarayı, hayatımın son sigarasını e, büyük bir zevkle, keyifle sonuna kadar içtim. Ve o e, sigaranın izmaritini halen daha saklarım. Mesela bir hedef tarih bırakın, belirleyin sigarayı bırakmak için. O önemli. E, son zamanlarda evet benim de yaptığım e, sigara o tarihe gelmeden, yaklaşmadan iki gün önceden, bir gün önceden, üç gün önceden değişik değişik sigaralar için. Amaç tiksinme ve e, günde mesela on tane sigara içiyorsanız o gün yirmi tane için. Yani amaç vücudu nefret ettirme sigaradan, bunaltma. E, mesela kendimi spora adamıştım. Onu belirteyim. Sigarayı bırakmış olan bir arkadaşımla takıldım o aralar. Size de tavsiye ederim. Sigaranın olduğu ortamlardan uzaklaştım. Başka ne yapıyorum? Sigarayı bırakmak benim bu hayatta verdiğim en önemli bir karar. Ee, mesela sigara içenler ikinci sınıf bir insan olması, hor görülmesi, bu bende iticilik ve dışlanma sendromu yaratmıştı. Çevremde destek almadan sigarayı bırakanlar çoktu. Bu son zamanlarda akupunktur ve değişik tedaviler uygulanıyor. İlaç tedavisi falan. Ee, ve ben içimdeki güce inandım. Önemli olan istemek ve kazanma arzusuydu. Yani ben inatlaştım. Size de tavsiye ederim.
Ee, bırakması zor olsa da ben başardım. Yani önemli olan herkesin de dediği gibi kafada. Yani ben bazen sigara içme isteği geldiği zaman bir tane sigara alırdım arkadaşımdan. Onu mesela koklardım. Tütünü içerime çekerdim. Böyle sigara içme egzersizleri yapardım mesela. Sigara içiyormuş gibi. Böyle sigarayı çekerdim. Bırakırdım. Başka? Ee, size tavsiye edeceğim. Bir de bu arada benim o zamanlarda yapmadığım, e, sigara içtiğiniz zaman o kıyafetleri komple yıkayın. Ee, ve evinizde sigara içmeyen yoksa, ki benim eşim içmiyordu, e, bırakmanız daha büyük ve önemli. E, her ay sigaraya verdiğiniz parayla ödül alın. Mesela kendiniz o zamana kadar alamadığınız, edemediğiniz bir ürün varsa onu alın, tavsiye ederim. E, mesela aynanın karşısına geçip ben bu sigarayı neden içiyorum? İçmek zorunda mıyım? İçersem ne olur? İçmezsem ne olur? İleriki yaşlarda ne olur? Gibi. Ben otuz beşli yaşlarda bile nefes darlığı çekiyordum. Her nefes aldığımda e, bayağı bir içsel acı çekiyordum. E, kendi kendime düşündüm. Yani otuz beşli yaşlarda böyleysem kırklı yaşlarda nasıl olacağım? kırk beşli yaşlarda nasıl olacağım? Gibi. E, bıraktıktan iki üç ay sonra özlemle kokusunu bekledim o sigarayı. Artık nefret etmeye başlamıştım bu altı aydan sonra. İnancım katlanarak arttı ve üzerine gittim. Çok şükür bıraktım. Ee, size de tavsiyem arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka kendinize değer verin, sevdiklerinize değer verin ve bu sigara illetinden kurtulun. Yani bu videoyu çekmemdeki amaç e, benim, yani benim yakın çevrem çok iyi biliyor. Ben sigaranın müptelasıydım, aşığıydım. Yani sigarasız bir hayat düşünemiyordum. Ve kendim adına önemli bir karar aldım ve bıraktım. Ee, sizin de bırakacağınıza inancım tam. Yani bırakacağım diyeceksin. Bırakacağım. Yani bu çok önemli arkadaşlar. Ve e, ondan sonra alkol müptelası oldum. Evet. Alkolü de bıraktım. Esrar içtik arkadaşlarla. Onu da bıraktım. Ve size tavsiyem, yani hayata bir defa geliyoruz. Bu e, zararlı alışkanlıklardan kurtulun. Eğer sorularınız, yorumlarınız, yorumlarınıza yazarsanız sevinirim. Ve motive edici konuşmalar için beni arayabilirsiniz. Ee, Instagram'da vizeligezgin yirmi sekiz diye arattığınız zaman her zaman online oradayım. Sorularınıza seve seve cevap veririm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni memnun edersiniz. Size iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.